Yusuf'u kaybettim Kenan elinde. Yusuf bulunur, Kenan bulunmaz.
Sen hakikat misin?
Bu aklı fikriyle Leyla
Cüneyt.
Zeynep.
bulunmaz. Bu ne yaredir
Zeynep beni bekle.
Zeynep beni bekle.
ki çare bulunmaz.
Gece ağaçlarına yağmur çiseliyor.
Aşkın pazarında
Su akmıyor.
Bir gün akar belki.
Kaybettim zannettim seni.
canlar satılır, satarım canımı, alan bulunmaz.
Kurtaramadım zannettim.
Aşkın pazarında canlar satılır, satarım canımı,
Karanlığın geldiği vakit geceye andolsun ki Rabbin seni terk etmedi. Kalk. Kalk. Aslanla ceylan yine kapının iki tarafında.
İki balık var suyu arayan.
alan bulunmaz.
Suyun aradığı.
Avlanan bilir. Her ölen hayvan imiş.
Yunus öldü diyor, sela verirler, ölen beden imiş, aşıklar ölmez.
Yunus ne güzel söylemiş.